dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in vefatının onuncu yıl dönümü nedeniyle Demokrat Parti tarafından da anıt mezarda anma töreni düzenlendi. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın katıldığı anma töreninde Demokrat Parti milletvekilleri ve partililer de yer aldı. Törende ilk olarak saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Ardından Demokrat Parti Genel Başkanı Uysal tarafından anıt mezara çelenk bırakıldı. Demokrat Parti Atabey İlçe Başkanı Mehmet Gökmen, Süleyman Demirel'in Türk siyasi hayatında derin izler bıraktığını söyledi.
Bugün gönlümüz hüzünlü, gözlerimiz yaşlı olsa da İslamköy'ün çoban sülosu, canımız, dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel'i kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin dokuzuncu Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel, Türk siyasi tarihinde derin izler bırakan, ülkemizin kalkınma sürecinde büyük katkıları bulunan devlet ve siyaset adamı olarak siyasi tarihimizin önemli isimleri arasında yer almaktadır. Üstlendiği görevler, gerçekleştirdiği hizmetler, siyasetteki rolü aziz milletimiz tarafından yad edilmektedir. Gelecekte de yad edilecektir.
Bir milletin merhum dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e baba diye hitap ettiğine vurgu yapan Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Demirel kendi imkanlarını değil, milletin imkanlarını iyileştirmek için var gücüyle çalıştı dedi.
Büyük liderimiz, Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in manevi huzurlarındayız. Geldiği yeri, içinden çıktığı coğrafyayı ve şartları unutmayarak kendi şartlarını değil, o şartları iyileştirmek için mücadele etti. Demirel bugün tahammülünü kaybetmiş olanlara bir emsaldi. Bu millet ona baba dedi. Çünkü o millete babalık etti. Yok demedi.
yol gösterdi. Milletin öğütlerini kendine istikamet bildi. Bugün bir büyük özlem içerisindeyiz. Özlemimizi giderirken, kendisini rahmetle yad ederken, kendisiyle beraber Anadolu'nun dağına taşına bu büyük hizmet kervanının hizmetlerini saçanları da elbette rahmetle yad etmek mecburiyetindeyiz. İşte bu duygu ve düşüncelerle hayatının her bir günüyle yaşadığı döneme, her bir anıyla hala bizlere ders veren merhum Genel Başkanımız, dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'i, Türkiye'nin bir anlamda öğretmen Cumhurbaşkanını, namı değer Çoban Sülüğü, Türk siyasetinin babası Süleyman Demirel'i vesileyle on iki yıl evvel aramızdan ayrılan eşleri hanımefendiyi, Nazmiye Hanım'ı rahmetle, minnetle anıyorum.
Konuşmaların ardından Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi.